Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yüzey gerilimini düşürme deneyi yapacağız. Deneyimizin malzemeleri: sıvı bulaşık deterjanı, sıvı bulaşık deterjanlı su, tuzlu su ve çamaşır deterjanlı su. Hadi şimdi deneyimize başlayalım. Böceklerin suyun üstünde batmadan yürümesinin nedeni suyun yüzeyinin gergin olmasıdır. Bu deneyimizde bunu neler azaltır onu göreceğiz. İlk önce balığımızı suyun üstüne koyuyoruz. Balığımız şu anda batmadan yüzüyor. Çünkü suyun üstü şu anda gergin. Bu gerginliği azaltmak için bulaşık deterjanımızdan birazcık alıyoruz. Ve balığımızın arkasına damlatıyoruz. Gördüğünüz gibi balığımız yüzdü. Çünkü suyun yüzeyinin gerginliğini düşürdük. Şimdi de deneyimizi tuzlu suda deneyelim. İkinci balığımızı suya koyuyoruz. Sonra tuzlu suyumuzdan biraz alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bunda daha az gitti. Şimdi de çamaşır deterjanını da deneyelim. Çamaşır deterjanını alıyoruz. Gördüğünüz gibi bunda da aynı bulaşık deterjanındaki gibi gitti. Çok hızlı. Demek ki sabun ve deterjanlar yüzey gerilimini düşürüyor. Tuzlu su ise arttırıyor. Ellerinizi sık sık sabunla yıkayın. Hoşça kalın, evde kalın.